Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere benimle ilgili 10 gerçek çekeceğim. Kuzişim yanımda sadece, yani yanında olmak için oldu. Yoksa onunla ilgili değil, benimle ilgili 10 gerçek çekeceğim. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak o zaman başlayalım. Evet, başlayalım. Arkadaşlar birincisi benim çok nefret ettiğim, birden 10'a kadar gideceğim bu arada. Benim çok nefret ettiğim bir şey. Ağzında yemek ya da sakız gibi bir şeyler varsa şunu bu şekilde ağzını şapırdatarak hani böyle hani yerler bir daha sana ağzına bakarlar ya, hem midem bulandırır hem de ben onlardan nefret ediyorum yani. İğrenç. İğrenç bence. Neyse. İkincisi ise arkadaşlar geğirenler. Yani mesela geğiren biri gördüğümde böyle ne bileyim böyle bir içim gıdıklanıyor. İğrenç. Hani geğiren biri gördüğümde dedim ki ıy pis falan derim ama yani gerçekten çok kötü yani. Gıcık olurum öyle birini gördüğümde. Sanki onu böyle boğazlayıp tavana asasım geliyor. Çok kötü. Bir de üçüncüsü ise arkadaşlar hani böyle sözle ilgili bir şey bu. Böyle hani sana ne, bana ne, ne yapayım, öleyim mi falan gibi sözler var. Yani sana ne, bana ne. Bu arada size söyleyeyim dedim sanmayın. Hani şu sözler vardı, sana ne, bana ne, ne yapayım, öleyim mi? Hani öyle derler arkadaşınız. Onu duyunca böyle geleceksin, dinlene dinlene döveceksin hani öyle. Öyle bir şey geliyor hani hiç sevmiyorum böyle. Yani böyle dinlene dinlene döveceksin yani öyle bir şey geliyor yani çok kötü. Dördüncüsü ise arkadaşlar küfredenler. Küfredenlerden nefret ediyorum. Onlar küfrederse ben karşılarından küfretmiyorum. Onları böyle hani nasıl diyeyim, eşek sudan gelene kadar döveceksin yani. Tekme, tokat, baş her şeyle gireceksin. Eşek sudan gelene kadar döveceksin. Eşek sudan gelmese de biz dövmeye devam edeceğiz yani. Öyle nefret ediyorum küfredenlerden. Beşincisi ise bir söz. Bu da şu şekilde bir şey. Hani derler ya sus bir, bir sus, çenen yere düşecek falan gibi, hani bir sus, dil pabuç gibi falan öyle şeyler deniliyor ve ben bu duruma çok gıcık oluyorum. Hani bir sus, çenen yere düşecek, dil pabuç gibi, kendi küçücük dil pabuç gibi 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 şeyler hani söyleniyor. Ben bunlardan da nefret ediyorum yani, iğrenç bir şey. Altıncısı ise arkadaşlar hani şöyle yaparlar böyle selfie falan çekilirken, hani mesela bir örnek vereyim. Hey hani bir tane şu telefonunu getirir misin? Benim şurada.
Telefon nerede?
Getir. Örnek göstereceğim arkadaşlar. Hani böyle iğrenç, hani şöyle poz falan verenler var. Hani böyle böyle falan yapıyorlar. Böyle hani böyle o pozlardan nefret ediyorum. Hani görünce böyle ne yapayım? Arkasından böyle iki kulak yapacaksın. Sonra da böyle yani bulamadım. Hani böyle şey yapacaksın. Böyle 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 vura vura. Ben gittim. Ama bu arada size yaparım sanmayın. Bu da bir sözmüş gibi. Hani böyle evlenenlere şöyle kadınlar derler ayağına bas, ayağına bas, ayağına bas, ayağına bas. Ya bu nedir arkadaşım? Hani adamın ayağına bastın da ne oldu? Bize hani arkadaşlar şöyle bir örnek vereyim. Hayvan gibi kadın, adam incecik ayağını bir basıyor, adamın ayağı kırılıyor. Hani attım öyle bir şeyler de. Ayağına basmak ne? Ayağına basınca ne oluyor acaba? Hadi geldin ayağına bastın şey yaptın falan da. Hani ayağına bastın şey yaptın ne oluyor acaba öyle oluyor? Özür diliyorum arkadaşlar, bayağı bir uzattım. Neyse işte bu yani ayağına basmak. Bu da bir söz, sekizincisi de hani böyle trallalala trallalala diye şöyle geziyorlar, hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, sen şöyle gezerler. Trallalala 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 trallalala. Bunlardan nefret ederim. No, I don't. Yapmayın arkadaşım, sinirleniyorum. Yapmayın, yapmayın. Bak benim sinir krizlerim var. Sinirleniyorum arkadaşım, yapmayın. Yapmayın. Özür dilerim arkadaşlar, yine birazcık abarttım ama olsun yani. Birincisi o. Şimdi dokuzuncusunu söyleyeceğim. Hani arkadaşlar bazıları böyle sinirden kendini tutamaz da böyle yapar. Hani ondan ben nefret ediyorum hani böyle. Bu nedir arkadaşım? Elini ısıracaksın, koparacaksın yani. Elini ısırınca ne oluyor acaba? Ya o ne yani? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Sonuncusu ve onuncusu da arkadaşlar şu. Hani bu da bir söz derler ya. Neydi? Sen kimsin lan? Sen kim? Ya ben kimsem kimim? Sana hesap mı soracağım? Ben kimsem kimim? Sana ya? Sana ne? Hani öyle derler. Sen kimsin lan? Adım Nisan'cı, soyadım Kılıç mı diyeceğim? Babamın adı Tahan, annemin adı Fatoş mu diyeceğim? Bu ne yani? Sen kimsin dediğinde kendini anlatır insan yani. Ben Nisan Yeri, soyadım Kılıç, annemin adı Fatoş, babamın adı Taner, telefon numaram falan filan, bunları mı anlatır yani? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yani bu ne? Evet arkadaşlar, benimle ilgili 10 gerçeği duymuş oldunuz. Beğendiyseniz bu arada beğen tuşuna basmayı unutmayınız ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Diğer videomda hepinize görüşmek üzere. Görüşürüz.